Selam arkadaşlar. Bugün topta Camille oynuyorum. İkinci defa oynuyorum. İlk oynayışımda yakın zamanda ormanda oynamıştım. Fakat E'sine alışamamıştım. Çok değişik bir şey var. Bakalım ikinci deneyişim, umarım fitlemeyem ya da kötü şeyler olmaz diye umut ediyorum. Riven videosunda yine iyi kötü kill'imi almıştık. Sonrasında o yüzden oyunu kazanmıştık ve kolay kolay ölmeyip kill alabiliyordum sonrasında. Bakalım bu sefer neler olacak. Bol bol fail ve gözlerinizi acıtacağıma inanıyorum. Şimdiden kusura bakmayın efendim.
148, 3 6 to the 9. Representing the ABQ. What up, biatch?
Bu arada zili açarsan what the heck, bildirim gelir.
Bazen yara izleri taşıyabileceğiniz en zarif aksesuarlardır.
Hani bazen ana sayfaya düşmeyebiliyor. Hop bildirimden bakarsın. Atarsın kenara, sonra izlersin. Buram AFK bu arada, umarım oyun bozulmaz ya. Bozulma be. Şimdi moruk QW hepsini biliyorum. Fakat E'sinde sıkıntı yaşıyorum. Bakalım, umarım yaşamam. Kankam hadi be, gel be. Oğlum Özgür gelsene diyor adam, oyundan yazıyor lan. <laughs> Kankam sana şöyle bir Q atarım.
Kazanmak üstünlüğün kanıtıdır.
La bir vuraydım lan, nereye kaçtın lan? Oo, what the heck, ne vuruyorum lan?
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Hop, Singed kovalanmaz derler ama ben kovalarım.
Doğru sözcükler bıçaktan daha keskin olabilir.
Ya kankam, Camille da bana hak verdi. Oha ooo. Tamam, aldım aldım aldım. Bu adam burada ne arıyor? Bu adam ne ormancıymış lan. Neyse, word word word. Ben kill'imi aldım, yoluma bakarım. Şöyle şöyle yapacağım. İlk timeout çıkacağım. Baktığım üzere. Timeout'tan sonra bir üçlüye çıkacağım. Şöyle şöyle kankam, Allah onu alamadım. O da gitti. Aa, Q'yu bir daha basabiliyorum. Doğru. Doğru efendim. Adam 3 farmda, ben 12'deyim. Bizden Vayne 2 kill aldı. Nasıl aldı bilmiyorum. Ormancıyla 7 kere kesmiş. Evet. Tık. Oo, oo, dur, geri atabilir.
Gelişim yolunda bir adım daha.
Daha açmamış olsa da. Tık. <laughs>
İyi avcıların ölü avcılardan farkı sabırlarıdır.
Tamam, ilk olarak Q fulluyoruz.
Her anlaşmazlığın iki tarafı var.
Çok manam gidiyor bu arada ya. Onu şey yapmam lazım. Öyle har vurup savuruyorum skilllerimi ama.
Benim tarafım ve yanlış.
Dur bakalım, halledeceğiz. Halledeceğiz.
Ben yanlış yola girmem.
Şimdi bakalım. Fako arkadaş yaklaşmıyor. Şimdi ona şöyle şöyle.
Kaçmak hiçbir şeyi değiştirmez.
Aslında kolaymış lan E'si. Çok da şey yapmaya gerek yokmuş. Tık tık yapıyorsun, direkt gidiyor. Anladın? Şöyle bir Tık.
Hassasiyet itibar ettiğim tek değer.
Hop. Oo, E gelse var ya şu an ölü. Aa, oo, oğlum ben çözdüm lan 2 dakika deroyu. Vallahi ormanda nasıl beceremedim bilmiyorum. Gank atarken falan heyecan yapıyordum. Herhalde demek ki ondan yamuk atıyordum ya da gitmiyordu, ellerim böyle dibinde kalıyordu. İyiymiş la. Bu arada video hoşuna gittiyse beğenip abone olabilirsin.
Piltover'ın sorunları için yegane çözüm benim.
Teşekkürler, iyi seyirler efendim. Evet. <laughs> Şöyle time atım bitti. Üçlüye çıkacağım sonra.
Gelişim için vazgeçilmezdi.
Tık. Aha oğlum vuruyor lan çar.
Gelecekte
Tık. O tutuştur olmaz moruk. Öyle olmaz. Time at'ı bastım, bir de tutuşturu bastım.
Sorun herhangi bir ergen değil, yegane erdem.
Direkt yok ettim. Bana bir gank var mı? Gelmiyor. Tamam. En son aşağıdaydı.
Silahın erdemi çatışmada kanıtlanır. Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Şimdi bana geliyor olabilir. Tamam, kaç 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 kaç. Büyük ihtimal bende. Şöyle yaparsam kesemez herhalde bu saatten sonra. Bir dönelim. Ay. Ne olacak moruk? Oğlum yapmayın etmeyin ya.
Ben oyun oynamam. Kuralları koyarım.
Şimdi şöyle bir takım analizi yaptığımız zaman ormancımız geride, bot lane'imiz geride, midimiz orta. Fakat geride sayılır çünkü sihir bitirmiş set. Raven videosu gibi plays'ler bekliyorum. Kanka şu anlık fena gitmiyoruz ama late'de ben batıracağımı düşünüyorum.
Zarafetin modası asla geçmez.
Allah. Evet. Tık. Yani time atmalıyım da onu da beceremedim yalan. Hasarını vuruşunu bilmediğim için çarın sıkıntı çekiyorum şu an minyon almakta. Bu adam burada yok derken burada 4 level. Şimdi ben bunu nasıl keserim? Ultim var aslında ama. Dur bakalım. Yaklaşma o yüzden benim ultimi bildiği için. Ne haber? Direkt ultiyi çakarsam hasarım yetmeyebilir, o yüzden çakmıyorum. Büyük minyon almak isteyecektir. Verdirtmem ulan. Tık. Hop. Allah. Bu arada 2 level fark atmışım ya.
Benim seçtiğim yerde duracaksın.
A, W'm yok. W W W W 90 3 90.
Her anlaşmazlığın iki tarafı vardır.
Kankam ona geliyorum. Kanki. Oo çok güzelsin. Ona gelirim.
Pervasız.
Böyle olacak iş değil moruk, bu çıkmıyor ya. Geliyorum geliyorum. Çok uzağım ama ya. Kanka ne yaptım be? Ben uzağım, bayağı uzağım. Ay ya kıs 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 kıs. Kanka ben bir geldim geri çıktım ya. O yüzden bir afalladı çocuk. Oğlum ellerim bomboş kaldı ya. Oğlum yazdım ya sana. Tamam dedim, ben çekiyorum dedim.
Keskinliğim işime ivme kazandırıyor.
Daha ne yazam? Şuraya ittireyim bari, yapacak bir şey yok. Vuruyor adam, vuruyor evet.
En mühim Görgü kuralı sabırdır.
Tık. <laughs> Tık.
Sonra bana teşekkür edersin.
Hop. Çok güzel. Lan her milyon aldığımda seviniyorum ya. Var mı böyle bir şey moruk? Kankam geliyorum. Oğlum kaç kişi yazdı lan? Teşekkürler beyler, teşekkürler. İyi seyirler. Like atmayı unutmayın <laughs> yazanlar. Şöyle gidelim, manası kalmamış. Direkt böyle kafasına atlayabilirim.
Zaman ağır hatıraların yükünü hafifletmeye yetmiyor.
Hadi oğlum bana gel. Neredesin? Şöyle yapıyor muydu lan? Oo, nasıl kaçtı ama? Kankam. Tık. Oğlum ben niye hep bunu sıçrayla alıyorum ya? Lanet olsun. Gittim gittim gittim. Demek ki böyle oluyormuş. <laughs> Neyse, sıkıntı yok. Pırıltımı bitirdim. Bakalım. İki tane de şundan çekeceğim. Gank kurbanı oluyoruz ya. Ayakkabıyı çekmiş bak. Nice tabi çekmiş çakal. Vurun lan onu. Kanka yapma. Öyle. What talking about? Çarpı öldürecekti. Dikkat et kendine. Az kalsın kendi gidiyordu. Kanka dikkat et gel. Oha. Kaç oğlum.
Ben kendi çizgilerimi aştım.
Kaç. Ah. Ah ah. Mid orman çok fena oynuyor şu anda. Ay. Çok kötü oldu. Çok. Bu ne yapıyor oğlum burada? Sen ne yapıyorsun lan? Kaç kaç, kurtar kendini kaç. Çok güzelsin. Bu niye buraya gelmiş ya?
Toplum kurallara ihtiyaç duyar.
Melül gel buraya, yanıma gel. Evet. Bakalım. Neyse, en azından benim yüzümden kaybetmeyeceğiz bu oyunu. Biraz içim rahatladı. <laughs> Aynen geldi. Tık.
Bunlar hep nafile.
Ona buna 20'a gittim. Tık. Oo.
Kaçabileceğini mi sanmıştın? En mühim görgü kuralı sabırdır.
Tık. Aa, o tıkı niye vuramadım? O tıkı niye vuramadım? Q'yu vurdum. Böyle yok etmesi gerekmiyor muydu takla atıp? Hasar çıkmadı dışarıdan, anlamadım. Anti-string. Kanka onu kessene oğlum, adam 8 level, sen 5 levelsin. Nasıl 5 level kalmaya başardın lan sen? Ormandan mı kesmiyorsun? Ne yemiyorsun? Ne içiyorsun? Hele hele çok öndeymiş gibi karşı ormana giriyor ya, anlamıyorum ya. Kardeşim nefefesi ben taşıyacağım. <laughs> Var mı? Ya oğlum harbiden motor olmuş bot. En azından Edikeri kendi düşmüş geriye, direkt FF. Oynarsanız alırsınız ya orayı. Buram var oğlum yanında. Ha. Şu adam bir aynen altı olmuş. Bakalım biraz daha güzel gankler atabilir. Totem bırakıyor oraya, bıraksın.
Her anlaşmazlığın iki Tarafı var. Benim tarafım ve yanlış taraf.
Tık. Ha bak çok bekletince oluyormuş. Aa, ulti atamadım. Tamam. Dur, halledeceğiz halledeceğiz.
Keskinliği üstünlük kazandırıyor.
Ben gank yemediğim sürece sıkıntı yok.
İşin sırrı zeka ve çeviklikte. Piltover'ın gelişimi için ruhumu ortaya koydum.
Çok minyon kaçırıyorum ya şarla. Q'lu mu alsam almasam mı? İşte düz mü vursam falan derken. Şunu yiyeyim. Bakalım yapacağız bir şeyler yapacağız. Halledeceğiz beyler. O ne oğlum? Sen beni kesersin ya.
Sadece korkaklar kaçar.
Yapma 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 yapma. Ya hadi kapışalım o zaman. Aa, dışarı attı lan beni. Hayır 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 hayır. Ya of. Nedir senden çektiğim korku ya. Kanka onu kes de bana asit gelsin de 3 level fark var. Neyle keseceksin sen onu? Ay gitti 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 gitti. Bari gireydim moruk. Allah'ım neydi benim günahım? Günahım neydi Allah'ım? Kapışma ne olur sen gelme.
Bir yeri gözden kaçırmışım sanki.
Kankam Corki'de ulti paketi var şu anda. Birazcık geri çıkacağım. Tam beni geri düşür onu. Bakalım bota gitmez umarım.
Uzlaşma sağlanamadığı zaman ben devreye girerim.
Şş, kızlar dikkat dikkat dikkat. Dikkat size gelecek. Geldi. Çok güzel bir kalkan.
Sabrım tükeniyor.
Vay arkadaş nedir bu çektiğim ya. Adam bana level fark attı yalan.
Şefkat ne kadar da yorucu bir şey.
Evet. Gel kapışalım.
Israrını başarıya çevirmenin tek yolu uyum sağlamaktır. Boşuna uğraşıyorsun hanımefendi.
Ay Q'yu bekletmem lazımdı.
Daha bayağı.
Bak. Aa, <laughs> ağlamak istiyorum. Q'yu basamadığımı sandım. İkinciye bir daha bastım. Ben çok rahat keserdim ha. Evet. AFK mi kaldı Lucy? Lucy ölüymüş. <laughs> Aa. Evet, jungle'ımız AFK kaldı sanırım bu sefer. Evet. Bakayım. Bir şey de yazmamış. İlginç moruk.
Kişiyi silahları değil, onları nasıl kullandığı tanımlar.
Yani bu saatten sonra yapacak bir şey yok zaten. Evet, geçmiş olsun arkadaşlar. Bu da böyle bir videoydu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendine iyi bak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Yani yavaş yavaştan FF veririz zaten. Bakayım kabul edecekler mi? Ediyorlar. Hadi oğlum. Hadi yapabiliriz bunu.
Sabır herhangi bir erdem değil, yegane erdemdir.
Bak şimdi kesti ya, FF vermez. İzle. Bak. Ver ver ver. Tamam ver hadi. Ver çıkıp gidip çay içelim moruk ya. Olmayacak bu oyun.
Beni kimseyle ilişkilendiremezsin.
Kankam geliyorum da onlar bizi yer yer. Vayne var ya şu an. Ama niye vermiyoruz ki, ben onu anlamış değilim ya.
Her anlaşmazlığın iki tarafı var.
Rakip aşma yeter.
Benim tarafım ve yanlış taraf.
Tık. Bu sefer kestim ulan seni.
Gitmek istiyorsan önce izin iste.
Nah kestim. Olmuyor. Ne yapsam olmuyor, bu kaçıncı? Kardeşim ne bu tantuni? Gelsene şuraya ya. Bu arada bugün attığım birinci kata videosunu izlemediysen izleyebilirsin. <laughs> Bu nasıl bir maçtır ya? Bu nedir moruk ya? Aa şimdi hak verin bana. Bakalım. Bu maç benim suçum mu? Ya tamam, benim kötü oynamam da var da.
Kılıçlar korkuyla bilinir.
Yani bunlar benden de kötü bence. Bu nedir moruk ya? İşte fakolar. Adam oyundan da çıkmadı ha. Çekti beze. Kankam geldim geldim geldim. Tık. Abi nasıl değmez be? Öyle şey olamaz. Geldim. Geldim moruk.
İşini bitireceğim.
Tüh. Tık. Tutun lan şunu. Lan vurun lan, bir tane daha vurun lan ona. Öyle olmaz. Evet.
Gülenlerin yüzüne güler.
Kestim lan, vallahi kestim lan. Oğlum ne yapıyorsun ya? Ya insan mısın sen moruk ya? <laughs> Bu arada çok iyi bir video olmadı. Fakat atacağıma söz verdim. Eğer bir defa oynarsam 3. oynayışım olacağı için ikinci oynayışım olmayacaktı. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu da anla ki bir maç. Nerede vay geldi mi? Yavrum benim, hoş geldin. De niye geldin? Gelmeyeydin daha iyiydi. Dur bakayım. Şansımız vardır belki. Pek sanmıyorum ama. Şunu. Allah kaçın oğlum kaçın. Adam 12 level olmuş. 12.
Aa, ultim bozdu. Evet. Tamam beyler, ben başlattım savaşı, gerisi sizde hadi. <laughs> Neyse FF veririk bari. Verin mork FF'i. Tamam, aynı anda tıklamışız onu. Hadi lan, pentam var lan. Penta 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 penta. Vallahi attı lan. VP. Evet, 5 FF oyunu sonlandırıyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben de şu V'yi rapleyeyim AFK kaldığı için. Bay bay.
1 4 8 3 6 to the 9.
Bir beğenin lan.
Representing the ABQ. What up, biatch? 1 4 8 3 6 to the 9.
Bir abone olun lan.
Representing the ABQ. What up, biatch?